Evet, herkese merhaba. Ben Serhat. Bugün sizlerle beraber Game Dev Tycoon'un, aynen doğru oldu. Ha. Yeni bölümüyle beraberiz. Oyun böyle oyun içinde oyun yapma simülatörü. Oyun içinde oyun yap. Aynen. Böyle oyun yapıyoruz. Oyun yaptıkça para kazanıyoruz. Para kazandıkça şirketimiz büyüyor. Daha iyi oyunlar çıkartıyor. Zaten siz biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur. Hemen şuraya firmanın adını koyalım. Kavas. Tamam. Buraya da İngilizcesi olarak bunu yanlış yazalım. Ghost yazalım. Tamam, fark etmez. Ağaç, ipuçları falan olsun. Şimdi şuradan bir oyun geliştirelim. Ulaşım. Ulaşım olsun. Şöyle simülasyon mesela. Ulaşım simülasyon. İsim lazım şimdi bize. Taşımacılık simülasyon. Makarna taşımacılığı. Makarna taşıma. Makarna taşıma. Evet. Çok güzel. Artı 3 artı bu daha iyi. 2D grafiklerle başlayalım bakalım. Yok, ilk oyunumuz azalt, yükselt, yükselt. Tamam. 2 1 2 3 oldu. 3 3 4 3. Yolu kapat. Yükselt, yükselt. Tamam. Bakalım. Kapat oyunda. <gasps> Anam. Kaçtı ya. Neyse artık. Daha bir şey yapalım. Makarna taşımacılık yapalım sonra. Şuradan ismimizi değiştirelim. Taşımacılık. Bakayım kim alacak. Düşünsenize böyle makarna alıp götürüyorum. Evet. Adamlar makarnayı çok seviyor. Oo. Adamlar makarnayı çok seviyor. Tabi isimden bir anlamı olmadığı için makarna taşıma. Yani makarnayı kim sevmez, değil mi? Makarna. Makarna.
18. sınıf. İyi. Abi hadi. Ne düştü kafana? İyi iyi. Yalnız burada nasıl oyun geliştiriyoruz biz onu anlamadım. Her yer rutubet, pis, yağ, <laughs> makarna taşıma. Şimdi başka bir oyun araştıralım. Konu komedi, hapishane. Hapishane mi, hükümet mi? Hükümet olsun. Strateji olsun. Ya da yok, hükümet olsun. Hapishane. Yok, hükümet tamam. Şimdi pazar payı PC al. Şimdi şu isim. Hükümet oyunu. Dur bakalım, hükümet oyunu. Hükümet oyunu için hükümet strateji. Yık yıkabildiğin kadar. Yık. Yık. Yıka en kadar. Kadar. Tamam. İki de grafikler tamam. Hepsi tamam. Pek bir şey yok sanırsam, tamam. Diyalog hepsini biraz kısam. Yapay zekayı. Tamam. Hop. Stratejide arttır biraz. Grafikleri de %80, sesi de tasarımını da arttır. Sonuçta strateji oyunu. Tamam. Yık yıkabildiğin kadar. İyi satmış. Hop, hemen bitirelim. Ve oyunumuz iyi satmış. Ne satması ya, dur. Bir dahakine konu seçsem komedi bir şeyler yaparız. Bakalım bir. Aha geldi. Yani. İyi. 7 7 8 6 iyi. Mi desem orta bir şey. İyi, 7 almışız. 10 üzerinden 3 puan neye kırdınız? 3 puanı neye kırdınız? Sorabilir miyim? 3 puan, 3 3. Ölür müydünüz? 3 puancık. Versen.
Harbi bu konuda kavramı çok önemli değil. Tüh be. 3 puan ondan kırmış. Yeni konu şehir. Şundan ne simülasyon olur. Araştır. Bakalım. Hop, araştırdım mı bakalım. Şehir. Simülasyon. Geç bakalım. İsim bulalım şimdi. İsim. Şehir simülasyon. Mesela şehir. Sat yok, satın al, aynı. Satın al. Şöyle büyük harflerle satın al. Dur. Ve geliştir. Bu. Simülasyon 3 artı. Tamam. Bu. Bakalım ne olacak. O zaman motoru arttır. Oynanışı kıs. Şöyle fazla da kıs. Tamam. Bakalım neler var başka. Bunu arttır. Bunu kıs. Şöyle. Hı. Duyduğuna göre dedikodu Japon şirketi Novato kendi yapısını bla bla bla. Tasarımını kıs o zaman. Şöyle. Şunu arttır. Bunu da arttır. Yok, kıs bunu biraz. Tamam. Bakalım ilk iyi iyi, fena satmamış o da. 309 hayranımız var. Güzel. İki tane hata at. Tamam. Az daha hatalı sürüyordum piyasaya. <coughs> Pardon. <coughs> Pardon. Oo, bize çıktı gene. İyi. İşte araştırma özel oyun motoru, tamam. Araştırmaya bak. Atın al ve geliştir. İyi, 8 de iyidir. 6 iyi. 7 de iyi. İyi iyi.
Bakalım kaç bölüm ilerleyeceğiz. Ya az sattı be. 25.000 de iyi. İyi iyi, hem de iyi. Yetenekten şundan alacağım yalnız, güzele benziyor. Ama hangi oyunlarda iyi onu bilmiyorum. O yüzden tehlikeye atamam. Şuradan bir raporunu oluşturalım. Puan gelsin. Hop. Hop. Neyse arkadaşlar, benden bölüm bu kadar. Kendinize iyi.